Önüne baksana ya. Ne yapıyorsun?
Lan.
Bu konuyu ben size... Ali Bey?
Çıkın lan dışarı.
Ne oluyor ya?
Oğlum çıksana lan dışarı. Uzat.
Hayret bir şey.
Kimi nereden koyuyorsun sen ya?
Ali Bey saçmalıyorsunuz.
Öyle mi? Ben mi saçmalıyorum? Ben mi saçmalıyorum?
Ali Bey! Ne yapıyorsun? Aa!
Ne yapıyorsun lan? Ha? Lan bu fotoğraflar ne? Bu fotoğraflar ne lan? Sahte lan bunlar. Sahte lan! Sahte! Oğlum ne biçim avukatsın lan sen? Sahte evrakla mı boşayacaktın lan bizi?
Sahte değil onlar.
Doğruyu söyle! Bak! Herif doğru söyle. Gerçekleri söyle lan! Kim çekti lan o fotoğrafları ha? Kim montajladı? Kim montajlattı?
Hayır söylemem.
Oğlum gebertirim lan seni. Doğruyu söyle!
Bir avukata böyle davranamazsın.
Lan oğlum sen benim hayatımı kaydırdın, evliliğimi mahvettin lan. Ha, ne yapacaktım? Sevecek miydim ben seni ha? Sevecek miydim lan? Aa!
Bırak adamı!
Bırak! Bırak! Aa! Aa!
Durduk yere üstüme saldırdı. Şikayetçiyim.
Ulan mutlu musun lan? Hayatımı bitirdiniz lan. Ha? Hiç. Sahtekar istediğin oldu mu lan?
Kapa çeneni.
Tamam bırakın size be.
Yürü, yürü, yürü.
Siz iyi misiniz? Hı hı.
Sinem merhaba. Ya Ali'ye ulaşamıyorum. İşle ilgili bir şey soracaktım. Siz yemeğe çıkacaktınız beraber. Yanında mı?
Hayır, Ali burada değil.
E nerede peki?
Cehennemin dibinde. Ne bileyim ben nerede?
Ne oluyor ya?
Sen bilirsin nerede olduğunu.
Bayağı sert erkeksin ha Ali Bey. Hakkındaki suçlamalar epey ağır. Meskene tecavüz, darp, bir avukata fiili ve sözlü saldırı. Ne diyorsun bakalım?
Doğru.
Hadi ya, inkar etmiyorsun yani.
Etmiyorum. Söylediklerinizi aynen yaptım. Suçsa suç. Ama haklıyım. Gene olsa gene yaparım. Az bile yaptım.
Size bir tavsiye. Daha fazla konuşmadan bir avukat çağırın. Yoksa işiniz zor. Hem de çok zor.
Efendim anne.
Duydun mu seninkinin yaptığı rezillikleri? Ha?
Ali daha ne rezillik yapacak anne, Allah aşkına söyle ne oldu?
Dinle bak. Buradan çıktıktan sonra doğru avukatın ofisini basmış. Polis de gözaltına almış kocanı.
Ne? Ne polisi ya?
Hadi gözün aydın, gözün aydın yavrum. Verilmiş sadakamız varmış. Kendi çukurunu kendi kazdı serseri.
Ali of!
Anne, ne olmuş babama?
Bir şey yok. Polis karakola almış babanı.
Ne? Hapse mi düşmüş?
Yok. Öyle değil yani. Bu gece orada kalır. Yarın da bırakırlar herhalde, tamam.
Ne yapmış ki babam?
Baban ne yapmadı ki oğlum? Ne yapmadı ki, sen düşünme bunları hadi.
Anne.
Efendim Mehmetcan.
Hani babam seni hamile zannediyordu ya.
Sen mi uydurdun? Aferin sana Mehmetcan. Aferin oğlum. Biz sana kaç defadır söylemiyor muyuz? Yalan söylemek yok demiyor muyuz oğlum? Ha? Daha kaç defa canımız yanacak Mehmetcan, beni kızdırıyorsun artık. Niye böyle yapıyorsun anneciğim?
Seni Arzu ablayla konuşurken duydum. Ben öyle zannettim. Hep birlikte olun istedim. Çok mu bir şey istedim anne, çok mu?
Tamam dur, tamam tamam.
Hep birlikte olun istedim. O kadın yüzünden babamı sevmeyecek misin artık? Sevmeyecek misin? Hep birlikte olmamızı istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.